Cuma hutbesi. Hocam diyor çıplaklık hutbesi varmış bugün diyor. Hayır dedim, çıplaklık hutbesi yok. Hayasızlık hutbesi var. Haya haya. Vallahi bak haya yazıyor ha. Ben bu hutbeyi iki sene sonra burada şimdi okuyacağım bunu. Tabii bu kelimeler daha efendi. Ben burada bu çıplaklığı anlattım diye adliyeli koridorları, karakollar, emniyetler, diyanet soruşturmaları, müfettişler, maaştan kesmeler, ıkınmalar, tıkınmalar, sıkılmalar ne varsa. Ben bunu anlattım diye iki sene önce burada. Ne bu çıplaklık, ne bu sokakların hali dedim. Şimdi Diyanet'te aynı hutbeyi daha kibar dille tabii yani benim gibi. Ben sizden biriyim yani. Ben öyle salon adamı değilim. Akademi dilini de hiç sevmem. Ondan sizin dilinizle konuşuyorum. Yani burada da onu demiş. Kardeşim demiş, hayasızlık yapmayın. Şimdi bunu tercüme tefsir edersem öyle demiş yani. Bak başlangıçta da haya demiş yani. Sonra şuraya yazmış. Çıplaklık çağdaşlık değildir, ilkelliktir demiş. Ulan bunu ben deseydim bir maaştan kesme daha ceza alırdım ha. Ama ben bugün bunu ekledim bu cümleye. Tweet attım gelirken. Paylaştım sosyal medyada. Bilmiyorum gördünüz mü? Çıplaklık çağdaşlık ve medeniyet değil, ilkellik ve hayasızlıktır diye. Biraz ekleyeyim. Ama dedim ki bu hutbede bırakılmamalı. Bu konu medyaya yansımalı. Bu çıplaklık ve haya meselesi camilerde anlatıldığı gibi okullarda anlatılmalı bu hutbe. Bu hutbe bugün madem devletimiz böyle bir hutbe verilmesini takdir ettiler. Bunlar en yukarıdan takdir edilenler yani. Neyse konuşmayayım şimdi, haydi. En tepelerden veriliyor bu talimat. Şu talimatı da versin. Bu konular artık okul derslerine girsin. Çıplaklık, faiz, zina, fuhuş, içki, kumar, rüşvet. Bunların hepsi okul dersine girsin. Burada camideki Müslümanlara anlatıp çıkmayayım ben artık ya. O yüzden dedim ben bunu anlatacağım, yayınlayacağım. Umumi yere yayıldığı kadar yayılsın. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Allah'tan hakkıyla haya etmek, bütün organları her türlü günah ve haramdan korumaktır. Allah'tan haya etmeyi anlatıyor. Sahabilerden birine Efendimiz Allah'tan gerektiği gibi haya edin diyor. Sahabi diyor ki ya Resulallah, Allah'tan nasıl haya, haya edilir? Böyle haya edilir. Bütün organlarını günahtan ve haramdan korumaktır. Şimdi devamını getirmeyeyim. Hutbede okurum. Burası lazım şimdi bana. Bütün organlarını günahtan ve haramdan korumaktır. Yani açma kardeşim. Allah'ın yasak ettiği bölgelerini göstermen haramdır. Organlarını haramdan koru. Beyler size de söylüyorum ha. Hani sırf bu, bu bugün şimdi yapacağım bu beş on dakikalık bu konuşma sırf hanımlara değil ha, erkeklere de.
İç donuyla geziyorsunuz. Erkekler de iç donuyla geziyorsunuz ha. Sizin o giydiğiniz kapri mapri dediğiniz şeyler iç donuydu. Osmanlı'da iç donu. Şalvarın içine giyilen don don. Yani kilotla geziyorsunuz ha. Kapri ile gezenleri söylüyorum. Pantolon giyiyorum diyorsunuz. Tight gibi benim rama, bayra, kışın içime giydiğim içlik gibi pantolonla geziyorsunuz. Ayağı bir kaldırsam hiçbirinizin namazı olmayacak kadar dar giyiniyorsunuz. Secdeye bir eğiliyorsunuz. Arkanızdaki herif sizin mabadınızı seyrediyor. Yalan mı? Yalan mı? Secdeye bir gidiyorsun, mabadının dörtte biri açılıyor. Dörtte biri de diyor bir rükün miktarı açılırsa namazın bozulur diyor fıkıh. Hey gidi hey. Sırf hanımlara konuşmuyorum yani beyler. Osmanlı'da şu kıyafetle bir sokakta yürüseydiniz valla önünüzü keserlerdi. Oğlum sen kısa donla gezilir mi lan sokakta diye. Açın bir yüz yıl önce Osmanlı'nın batık bitik dönemindeki sokak kıyafetlerine bir bakın. Batık ve bitik fotoğraflara bakın. Heybeti bir görün. Heh, organlarınızı açmayın. Hanımefendilere tabii başta söylüyoruz. Neden? Çıplaklık artık inanılmaz bir rezalet haline aldı. Çıplaklık, bildiğin kilotla geziyorlar ya. E bakma ulan bakma diyor, bakma diyor. Ben açarım diyor, sen bakamazsın. Tamam bacım, hangi birinize bakmayayım? Hangi birinize bakmayayım? Doğru ben bakmayayım. Ayet var, gözünü haramdan koru diyor Allah bana. Ama hangi birinize bakmayayım? Binlercesiniz sokakta çırılçıplak geziyorsunuz. Çırılçıplığa yakın. Çırılçıplığa yakın. Hani çırılçıplığa dört parmak kalmış yani, anladın mı? Hangi birinize bakmayayım? Önüme bakıyorum çıplaklar. Sağa bakayım, hadi sağdakine bakmayayım. Hangi birinize bakmayayım? Ben de bakmak istemiyorum. Ben el alemin karısının, kızının, ötesini, berisini bir tarafını görmek istemiyorum kardeşim. Beni mutlu etmiyor bu. He, sen karışamazsın millete diyen erkekler sizin karınıza, kızınıza göz dikmiş tipler. Sen karışamazsın, ben istediğim gibi giyinirim diyen kadınlar da her yerim ortada, istediğim gibi giyerim, sen de nasıl istiyorsan bak demektir bu. Bak Allah Resulü ne buyuruyor? Organlarınızı haramdan koruyun, uzuvlarınızı diyor. Bu bir. Ve el hayâ'u şu'betun minel iman. Haya imandan bir şubedir diyor. Beyler, hanımlar, çıplaklık bir özgürlük değildir. Bu benim sözüm, bunu da kayıt altına alın. Çıplaklık bir özgürlük zihniyeti fikri değildir. Çıplaklık tanımadığın, belki de selam bile vermeyeceğin yabancı erkeklerin gözlerine ve zihinlerine kendi bedenini hapsetmek, esir etmektir. Bu sözümü de yazın bir yere. Çıplaklığın tanımı budur. Eğer çıplaklık medeniyet olsaydı Resulullah Aleyhisselam çıplaklığı getirirdi bize, tesettürü değil. Allah Kur'an'da örtünün ayeti değil de saçının ayetini getirirdi bize. Çünkü bizim ahlaki değerlerimizi belirleyen şeriattır, Kur'an'dır. Ve sen şeriatsizsen, Kur'ansızsan ahlaki değerlerini nefsin belirler. İslam da nefse hayvandan aşağıdır diye söyler. İslam medeniyeti giyinmeyi, örtünmeyi, kendini gizlemeyi söyler. Ey Adem oğulları!
Araf suresi. Avret yerlerini kendilerine açmak için elbiselerini soyarak ana babanızı cennetten çıkardığı gibi şeytan sizi de saptırmasın. Ne desin Allah daha bize? Ben özgürüm, çıplak gezerim diyorsan kardeşim senin o özgürlüğün benim dinimi, maneviyatımı yaşamama engel. Senin özgürlüğün benim öz- İslam'ı, dinimi yaşama özgürlüğüme bulaşamaz. Bulaşırsa böyle hakkını verecek cümlelerle tepkimi gösteririm. Bir de ben şunu anlamıyorum çıplaklıkta. Geçen de söyledim, bir daha söyleyeyim. Söyledim de ama yayınlamadık, bunu yayınlayalım yani. Çünkü bunu ben bir bütün olarak yayınlayacağım. Uzun yayınlayacağım. Helal, haram, tesettür, ayet, Kur'an, hadis anlamayabilirsin. Tanımayabilirsin, ateist olabilirsin. İslam düşmanı olabilirsin, dinsiz olabilirsin, laik olabilirsin, putperest olabilirsin, ineklere tapıyor olabilirsin, maymuna tapıyor olabilirsin falan filan. Ne olursan ol. Çok merak ediyorum. Kıskanmıyor musunuz? Erkeklere sor- soruyorum bunu. Hanımınızı, kızınızı, ananızı, bacınızı o kıyafetlerle sokakta gezmesinden dolayı rahatsız değil misiniz? Kıskanmıyor musunuz? Çünkü Allah insanı ve erkeği yaratırken bir mekanizma üzerinde yarattı. Birbirine, birbirlerinin vücudunu çekici kıldı. Ki insan nesli türesin. Biz bunu anlatınca sizin de diyor hep belden aşağı çalışıyor diyor aklınız. Ulan kapat diyorum, ört diyorum, gösterme diyorum. Aşağıya çalışıyor olsaydım senin gibi söylerdim. Açın, saçılın, araba lastiğine de kadın koyardım reklamlarına. Ahmak, andavallı. Örtün diyorum, göstermeyin. Kıskanmıyor musunuz? Karınızı, kızınızı, bacınızı bu şekilde sokakta gezmesinden fıtraten, insani olarak rahatsız değil misiniz? Soruyorum, kıskanmıyor musunuz ya? Bu çıplaklık. Bir de giyinik çıplaklar var. Bak buraya koymuşlar hadis-i şerifi. Çok hoşuma gitti. Kâsiyetün âriyetün. Giyinik çıplaklar diyor Resulullah Aleyhisselam. Giyinik çıplaklar. Kim onlar? Kendini tesettürlü zannedenler. Hutbe okuyorum ha, bak kızmayın. Bana dava açacağınız zaman bu hutbeyi açın. Neyse bana da açan. Önemli değil de. Kim o giyinik çıplaklar? Başına bir poşet gibi bir örtü geçirmiş. Ama vücudunun bütün hatlarını gösteren. Efendimiz Aleyhisselam'ın bunlar giyinik çıplaklardır dedikleridir. İşte diyor televizyon, sosyal medya mecralarında diyor İslam'a uygun olmayan kıyafetle yayın yapmak da haramdır. Şimdi çıplaklara söylemiyorum, o zaten her yerde de. Bir de bizim giyinik çıplaklar var, tesettürlü. Hatta yetmedi çarşaflı ve peçeliler var. Gözler sürmeli, kırı, kırıtarak kameralara konuşan, bakan. Bazı imam karıları ve imamlar da var. Bir kere bazı imamlar şuna karar versin. Sosyal medya soytarısı mı olacaklar yoksa hoca mı olacaklar?
Yani ben hocaların İslam tebliğinden daha çok soytarılık videolarıyla karşılaşıyorum çünkü. Yeni çıktı bu, yeni. Bir de karıları da köyde imam karısı, şehirde imam karısı, kasabada imam karısı, kocam hocamla e, cami temizliği bilmem ne. Ya teşhirciliğin başka bir modelisin sen de. Ben diyor şey yapıyorum, tebliğ yapıyorum. Ne yapıyorsun? Hadis okuyorum sürme gözler kırıtarak. Göreceksin sen nasıl hadis okuyorsun ahirette. Bunlar da giyinik çıplaklar işte, burası bu. Hutbemizin başka bir konusu dövme. Dövme, dövme, dövme. Resim yapılıyor ya. Ben bunun için de çok ceza yedim. Kardeşim dövme haramdır. Aha burada yazıyor. Efendimizin lanetlediği bir şeydir. Ve vücudundan çıkmıyor bu. Bir gün pişman oldum, tövbe ettim desen sıyıramazsın vücudundan. Lanetlidir. Efendim gusül oluyor mu olmuyor mu dövmeliyken? Gusül oluyor. Gusül oluyor. Çünkü derinin altına yapıyor. Konumuz bu değil ki bizim. Lanetleniyorsun. Kafir adeti, ateşperestlerindir dövme adeti. Geliştirdiler şimdi onu. Dövme yapmak haramdır, lanetlidir, Müslüman işi değildir. Yapmayın diyorum, sen ne karışıyorsun diyor. Karışmıyorum, anlatıyorum. Bu ülkede en çok dövmenin yayılmasına sebep olan da futbolculardır. Sporculardır. Devlet bunun da önüne geçsin. Bütün hayran oldu ya çocukların yüzde yüzü. Beni yüzde onu tanıyor. Hocaları, benim gibi hocalar yüzde onu tanır. Ama futbolcuları, yabancısı, yerlisi, bilmem nesi bilmem nesi, herkes herkesi tanıyor. Bütün futbolcuların kolu başı dövme dolu. E çocuk da onu göre göre özeniyor. Para da var, son model araba da var, dövme de var. Buna müsaade etmesin devlet. Ha, yaptırıyorsa futbolcu bana karışamazsın diyorsa göstermeyeceksin o dövmeni desin devlet. Çünkü çocukları teşvik ediyorsun. Dövme haramdır ya. Bir de şeyi söylemiş. Estetik ameliyat. Estetik ameliyat. Estetik ameliyat sağlık sorununuz varsa yapılabilir. Sağlık sorununuz varsa yapılabilir. Bir sağlık sorunudur. Elinde, kolunda, yüzünde yapabilirsin, bu cevazdır. Yahut da psikolojik derecede seni mahvedecek kadar bir bozukluk varsa. Psikolojik, yani topluma çıkamıyorum. Bu halimle Allah beni böyle yarattı. Allah'ın yarattığını beğenmemek değil. Allah beni böyle yarattı ama toplumun içine çıkamıyorum. O derecede bir değişiklik varsa o zaman. Öyle keyfi burnumu yaptırayım, kulağımı yaptırayım. Yapmayın bunu. Bir de mümin erkeklere söyle gözlerini haramdan sakınsınlar. Dedik ya sakınacağız ama sakınamıyoruz. Her taraf çıplak. Mümin kadınlara da söyle gözlerini haramdan sakınsınlar, iffet ve namuslarını korusunlar, kendiliğinden görünen yerler dışında. Yani yüz, el ve ayak demek bu. Mümin kadınlara söyle iffetlerini korusunlar, kendiliğinden görünenin dışında yüz, el, ayak demektir bu. Uzuvlarının tamamını örtsünler. Demek ki vücudun tamamını yüz, el ve ayak dışında örtmek iffeti korumakmış. Son olarak aynı cümleyi bir daha söyleyeyim. Çıplaklık özgürlük değildir. Çıplaklık bedenini Hiç tanımadığın veya selam vermeyeceğin erkeklerin gözlerine, zihinlerine esir etmek, hapsetmektir. Çıplaklığın tanımı budur. Ben size söyleyeyim. Kızın isterseniz. Bıktık. Vallahi bıktık. Biraz konuşunca işine bak diyor. Hah, şimdi işime baktım işte ben. Bugün bu iş benim işim. İşime baktım. Yahu gözlük reklamı çıplak kadın vücudu. Araba reklamı çıplak kadın vücudu. Araba lastiği vücudu çıplak kadın. Karbüratör reklamı çıplak kadın vücudu. Ya bir arkadaşım muslukçu fabrikası var. Musluk fabrikası. Hocam gelir misiniz? Geliriz. Giremedik içeri ya. Fuara giremedik burada İstanbul'da. Fuara giremedik. Burası ne dedim ya? Çırılçıplak mankenler. Dedi ki hocam mal satmak için. Hangi mal dedim? Yani musluk satmak için bu ablalara gerek yok çünkü. Hanımlarınızı saklayın. Kızlarınızı saklayın. Çocuklarınızı koruyun. Ve bu vaazı okullardan anlatsınlar artık. Devlet bu vaazı verilmesini, talimatını verdiyse Allah bu talimatı verenlerden razı olsun. Şimdi aynı talimatı ortaokul ve liselerde ve üniversitelerde verilsin. Ders olarak hem de. El Fatiha.